Oğlum zil çalıyor. Kapıyı aç.
Baba ben ders çalışıyorum. Kendin aç.
Kapıya bak.
Baba ben ders çalışıyorum.
Ah. Ay, ay, tamam sen ödevini iyi yap. Oku. Adam ol.
Tamam.
Ah, Hayırdır inşallah. Kim bu gelen misafir? Ah, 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 ah.
Selamünaleyküm amca nasılsın?
Aleyküm selam yönetici bey hoş geldin.
Sağ olun.
Buyur.
İyi misiniz inşallah?
Çok şükür rahatsızım biraz.
Allah şifa versin.
Dışarıda çıkamıyorum. Bir şeyler de satış yapamıyorum. Kusura bakmayın. Size de selam veremiyorum.
Hasta mısınız? Faturalarınız gelmiş de ben onu bildirmeye geldim. Elektriğinizi kesecekler aşağıda elektrikçiler.
Ya çocuk da ders çalışıyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
He çocuğunuz ders mi çalışıyor? Yani şimdi elektriği keserlerse çocuk da ders çalışamaz.
Evet.
Yani e, bunu ödemeniz lazım. Ben aşağıda durdurdum kesmeyin dedim de. Ne oldu amca? Neden ağlıyorsun?
Tamam. Ya çocuğu çok düşünüyorum. Okuyor durmadan bilgisayar başında.
Yani bu ay durumunuz yoksa ben halledeyim. İnşallah hem siz de hastaymışsınız üstümüze sorumluluk binmiş. Haberimiz de yok sizi sormadık. Bu ay ben ödeyeyim bana izin verin.
Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah. Ta, çok birikmiş amca.
Çok mu birikmiş?
Ya ben hallederiz bunu ya biz aramızda apartman sakinleri olarak. Sorun değil.
Allah razı olsun. Allah'ım dua ettim. Allah'ım beni iyilerle karşılaştır. Demek ki duamda samimi olmak lazımmış. Allah razı olsun komşularımdan. Ne iyi insanlar. Allah razı olsun komşularımdan. Heh. Oğlum bak gene bu ay komşu yatıracak. Allah iyilerle karşılaştırdı. Ödevini yap tamam mı oğlum?
Tamam baba.
Hadi. Oku adam ol. Heh. Allah'ım çocuğuma akıl zikir ver. Ödevlerine çalışsın Rabbim. Allah'ım bütün çocuklara Allah'ım zihnini açsın. Allah razı olsun komşulardan. Allah'ım. Allah. Amin.